Genç Firavun Tutankhamun'un gizemi neydi? Bilgi dünyasına hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videomuzda Antik Mısır'ın en meşhur firavunlarından biri olan Tutankhamon kimdi? Onu meşhur yapan neydi? Tutankhamun'un ün salan, esrarengiz mezarı bulunduktan sonra neler yaşanmıştı? Tutankhamun'un sırları. Antik Mısır'ın gizemli topraklarında binlerce yıl öncesine uzanan bir hikaye. Bir çocuk kralın kısa ama derin izler bırakan yaşamı ve ölümünden yüzyıllar sonra bile insanları büyüleyen bir sır, Tutankhamun'un laneti. Bu videoda, genç firavun Tutankhamun'un hayatını, gizemli ölümünü, mezarının bulunma hikayesini ve dünyayı sarsan Firavun'un laneti efsanesini konuşacağız. Ayrıca mezarında bulunan altın eşyaların ve kutsal sembollerin anlamlarını da keşfedeceğiz. Antik Mısır'ın karanlık sırlarını, tarih ile efsanenin iç içe geçtiği bu gizemli yolculuğa çıkıyoruz. Genç Firavun Tutankhamun'un gizemli hikayesini birlikte keşfedeceğiz. Bilgi dünyası olarak bunu da konuşmasak olmaz. Hikayeyi dinledikten sonra görüş ve önerilerinizi yorumlara yazın, birlikte analiz yapmaya devam edelim. Ayrıca bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bilgi dünyasında çok kıymetli bilgiler sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Tutankhamon kimdir? Tutankhamon, Antik Mısır'ın on sekizinci hanedan döneminde, milattan önce bin üç yüz otuz iki ile bin üç yüz yirmi üç yılları arasında hüküm süren genç bir firavun. Tahta geçtiğinde henüz bir çocuktu. sekiz, belki dokuz yaşında. Henüz yaşama dair hiçbir deneyimi olmadan, bir imparatorluğun kaderi omuzlarına yüklenmişti. Tutankhamun'un babası, tarihe derin izler bırakan Firavun Akhenaton'du. Akhenaton, Mısır'ın binlerce yıllık çok tanrılı inancını sarsan büyük bir devrime imza atmıştı. O tek bir tanrıya, Aton'a, yani güneşin gücüne tapınmayı emretmişti. Bu köklü değişim, halk arasında büyük bir huzursuzluk yarattı. Tapınaklar kapatıldı, rahipler görevden alındı, eski tanrıların isimleri yasaklandı. Mısır'ın manevi düzeni bozulmuş, halk eski inançlarına özlem duymaya başlamıştı. Tutankhamon, tahta çıktığında bu karışıklığın tam ortasındaydı. Devletin dengesi bozulmuş, halkın güveni sarsılmıştı. Genç yaşına rağmen, ülkesinin geleceğini kurtaracak kararı verdi. Babası Akhenaton'un tek tanrılı inanç sistemini terk ederek, eski Mısır tanrılarına tapınmayı yeniden başlattı. Amon, Ra, Osiris gibi kadim tanrılar yeniden anılmaya başlandı. Tapınaklar yeniden inşa edildi. Rahiplik sistemi eski gücüne kavuştu. Bu adım ona, halkın gönlünü kazandırdı. Tutankhamon kısa sürede, düzeni yeniden sağlayan genç kral olarak anıldı. Kısa ömrüne rağmen, Mısır tarihine istikrarın sembolü olarak geçti.
Tutankhamun'un gizemli ölümü. Tutankhamun'un ölümü, Antik Mısır tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. Henüz on sekiz yaşında, hayatının baharında. Bir sabah, genç firavun aniden öldü. Ne bir savaş, ne de bir isyan vardı. Ancak ölümünün ardında, yüzyıllar boyunca çözülemeyen karanlık bir sır kaldı. Arkeologlar ve tarihçiler, yüzyıllar sonra bile aynı sorunun peşindeydi. Tutankamon öldürüldü mü, yoksa kaderin bir cilvesiyle mi yaşamı son buldu? İlk yıllarda ortaya atılan teoriler, onun saray içinde düzenlenen bir suikast sonucu öldüğünü öne sürüyordu. Bazı araştırmacılara göre, genç firavun tahtın gerçek gücünü eline almadan önce, politik çıkarların kurbanı olmuştu. Kimisi ise, bir kazada öldüğünü iddia etti. Ancak modern bilimin ışığında yapılan son incelemeler, gerçeğe biraz daha yaklaştı. Radyolojik taramalar, genç firavunun bacak kemiğinde ciddi bir kırık olduğunu ortaya koydu. Bu kırık, ölümünden hemen önce gerçekleşmişti. Antik çağın ilkel koşullarında, bu tür yaralar çoğu zaman ölümcül enfeksiyonlara yol açıyordu. Ayrıca, mumyasından alınan örneklerde sıtma parazitine de rastlandı. Yani ölüm nedeni, büyük olasılıkla bacak yarasından gelişen enfeksiyon ile sıtma hastalığının birleşimiydi. Genç yaşında yaşamını yitiren Tutankamon, geride yalnızca bir ölüm gizemi değil, tarihin en iyi korunmuş miraslarından birini bıraktı. Mezarı ve içindeki sırlar, binlerce yıl sonra bile Mısır'ın sessiz kumları arasında yankılanmaya devam etti. Tutankhamun'un mezarının bulunuşu. Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Yer, Mısır'ın batısında, Nil Nehri kıyısındaki Krallar Vadisi. Yüzyıllardır sessizliğe gömülmüş bu vadi, Nis Firavun'un sonsuz istirahatgahıydı. Fakat kimsenin bilmediği bir mezar, kumların altında gizlice bekliyordu. İngiliz arkeolog Howard Carter, yıllar süren arayışların ardından artık umudunu yitirmek üzereydi. Ancak o yılın Kasım ayında, tarihe geçecek bir keşif yapıldı. Kazı ekibinden biri, yere dikkatlice kazarken bir taş basamağa rastladı. Carter, heyecanla basamağın etrafındaki kumu temizletti ve kısa süre içinde, mühürlü bir kapının üzerindeki hiyeroglif yazıyı fark etti. Tutankamon. Dünyanın nefesi kesilmişti. Çünkü bu, üç bin yıldır dokunulmamış bir firavun mezarıydı. Carter ve ekibi, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide mezarın kapısını dikkatle açtı. Küçük bir açıklıktan içeri bakarken Carter'ın elindeki fener, karanlık odanın içini aydınlattı. Ve tarihe geçen o cümleyi söyledi. Evet, muhteşem şeyler görüyorum. Mezarın içi, hayal gücünü aşan bir zenginlikle doluydu. Altın işlemeli tahtlar, kutsal heykeller, mücevherlerle süslenmiş arabalar, tören eşyaları ve Tutankhamun'un saf altından yapılmış ölüm maskesi. Her şey, sanki genç firavun az önce oraya yerleştirilmiş gibi kusursuzdu. Bu keşif, sadece arkeoloji tarihinde değil, tüm insanlık tarihinde bir dönüm noktası oldu.
Çünkü Tutankhamun'un mezarı, Antik Mısır'ın görkemini, inançlarını ve ölümden sonraki yaşama olan sarsılmaz inancını gözler önüne serdi. Ve o gün, binlerce yıl boyunca sessiz kalan Firavun, yeniden tarih sahnesine döndü. Tutankhamun'un laneti. Tutankhamun'un mezarı açıldığında yıl bin dokuz yüz yirmi iki idi. Ancak bu olağanüstü keşif, sadece arkeoloji tarihine değil, aynı zamanda insanlığın bilinçaltına da derin bir iz bıraktı. Çünkü çok geçmeden, gizemli ölümler zinciri başladı. Mezarın bulunduğu kazının baş finansörü olan Lord Carnarvon, mezarın açılmasından sadece birkaç ay sonra, aniden yüksek ateş ve kan zehirlenmesi sonucu hayatını kaybetti. Tam da o anda, Kahire'nin üzerinde bütün ışıklar söndü, şehir karanlığa gömüldü. O sırada Lord'un köpeği, İngiltere'de, hiçbir neden yokken uluyarak öldü. Bu olaylar zinciri, halk arasında bir söylentiyi hızla yaydı. Firavunun laneti. Birçok kişi, mezarın huzurunu bozan herkesin lanetleneceğine, Firavunun ruhunun intikam aldığına inandı. Kazıya katılan bazı kişilerin de yıllar içinde gizemli hastalıklar veya beklenmedik kazalarla ölmesi bu efsaneyi daha da güçlendirdi. Mezarın duvarlarında yazılı olduğu iddia edilen o uyarı cümlesi ise korkuyu doruğa çıkardı. Firavunun mezarını rahatsız eden, ölümün kanatlarıyla yok edilecektir. Fakat bilim dünyası, bu lanetin doğaüstü değil, bilimsel bir açıklaması olduğunu öne sürdü. Arkeologlar, binlerce yıl kapalı kalan mezarlarda zehirli mantar sporları, bakteriler ve küf gazları biriktiğini belirttiler. Bu mikroorganizmalar, özellikle kapalı ve havasız alanlarda uzun süre yaşayan, son derece tehlikeli türlerdi. Carter ve ekibi mezarı açtığında, farkında olmadan bu zehirli havayı solumuş olabilirlerdi. Yine de tüm bu açıklamalara rağmen, Tutankhamun'un laneti efsanesi hiçbir zaman tam olarak sönmedi. Çünkü tarih boyunca insanlar, bilimin açıklayamadığı gizemlerde hep bir sır aramışlardır. Ve belki de bu yüzden, Tutankhamun'un hikayesi sadece bir arkeolojik keşif değil, ölümle yaşam arasındaki sınırın sessizce fısıldandığı bir efsane olarak kaldı. Tutankhamun'un laneti ve ölen arkeologların gerçek hikayesi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında İngiliz arkeolog Howard Carter ve ekibi, insanlık tarihinin en büyük arkeolojik keşiflerinden birine imza attı. Krallar Vadisi'nin derinliklerinde üç bin üç yüz yıldır el değmemiş bir mezar keşfettiler. Bu mezar, genç firavun Tutankhamun'a aitti. Altınlarla, mücevherlerle, heykellerle dolu mezar, dünya basınında büyük yankı uyandırdı. Ancak bu zaferin gölgesinde kısa süre sonra ölüm ve gizem dolaşmaya başladı. Mezar açıldıktan kısa bir süre sonra, kazının finansörü Lord Carnarvon, bir sivrisinek ısırığının enfekte olması sonucu aniden hayatını kaybetti. O öldüğü anda, Kahire'nin tüm ışıkları söndü. Aynı dakikalarda, İngiltere'deki evinde beslediği köpeği, hiçbir neden olmadan havlayarak yere yığıldı ve öldü. Bu olay, gazetelere şu başlıkla yansıdı: Firavunun laneti gerçek mi oluyor?
Sonraki yıllarda, kazıya katılan bazı isimlerin de gizemli biçimde yaşamlarını yitirmesi, lanet söylentisini büyüttü. Carnarvon'un sekreteri, laboratuvar asistanı, hatta Carter'ın yakın çevresinden birkaç kişi daha çeşitli nedenlerle öldü. Halk buna artık emin gözüyle bakıyordu. Tutankhamun'un huzuru bozulmuştu. Ancak ilginçtir ki, lanetin hedefi olarak görülen Howard Carter, yani mezarı açan kişi, tam on yedi yıl daha yaşadı. Carter altmış dört yaşında doğal nedenlerle öldü. Yine de, lanet efsanesi halkın zihninde yaşamaya devam etti. Bilim dünyası ise bu ölümlerin gizemini farklı bir açıdan ele aldı. Mezarın üç bin yıl boyunca kapalı kalmış havasında, zehirli bakteriler, mantar sporları ve amonyak gazı gibi ölümcül unsurların biriktiğini açıkladılar. Özellikle bağışıklık sistemi zayıf kişilerde, bu gazlar ciddi solunum yetmezliklerine ve enfeksiyonlara yol açabiliyordu. Yani ölüm, doğaüstü bir lanetin değil, bilinmeyen bir biyolojik tehlikenin sonucuydu. Yine de, lanetin gizemi asla tam olarak kaybolmadı. Çünkü insan zihni, bazen bilimin soğuk açıklamalarındansa, gizemin büyüsüne inanmayı seçer. Tutankhamun'un laneti, belki de tarihin değil, insan korkularının en eski hikayesidir. Tutankhamun'un mezarındaki eşyaların anlamı. Tutankhamun'un mezarı, sadece bir firavunun istirahatgahı değil, aynı zamanda ölümden sonraki yaşamın sembolik bir haritasıdır. Mezarda tam beş bin üç yüz doksan sekiz parça eşya bulundu. Her biri Mısır'ın ölümden sonraki yaşama olan inancını anlatıyordu. Altın tabutun içinde yer alan ünlü ölüm maskesi, Firavun'un ölümsüz ruhunu koruyan en kutsal simgeydi. yirmi iki ayar saf altından yapılan bu maskede, Tanrı Horus'un gözleri, sonsuz korumayı temsil ediyordu. Mezarda bulunan arabalar, Firavun'un öteki dünyaya yolculuğunu kolaylaştırması için hazırlanmıştı. Bu arabaların bazıları savaş arabası, bazıları ise törensel geçitler içindi. Mobilyalar ve tahtlar, Firavun'un ahirette de bir kral gibi yaşaması gerektiğine inanıldığı için konulmuştu. Yatak, sandalyeler, masa ve taht, hepsi altın ve fil dişiyle süslenmişti. Gıda kapları, şarap testileri ve yağ kavanozları, ölümden sonraki yaşamda da ihtiyaç duyacağı besinleri simgeliyordu. Mısırlılar için ölüm, bir son değil, yeni bir başlangıçtı. Bu yüzden ölen kişiye her türlü rahatlık sağlanmalıydı. Mezarın en dikkat çekenlerinden biri de, dört büyük kanopik vazoydu. Bu vazoların içinde, Firavun'un iç organları korunmuş halde bulunuyordu. Her bir vazonun kapağında, koruyucu tanrılardan biri olan Horus'un dört oğlu yer alıyordu. Son olarak, yüzlerce heykel ve küçük figürin, yani uşaptiler, Firavun'a öteki dünyada hizmet etmesi için konulmuştu. Bu figürlerin ellerinde kazma, kürek gibi aletler bulunuyordu. Çünkü inanışa göre, öteki dünyada dahi çalışmak gerekebilirdi. Kısacası, Tutankhamun'un mezarındaki her obje, bir inancı anlatıyordu. Ölüm bir son değil, sonsuz bir yolculuğun başlangıcıdır. Ve bu yüzden, Tutankhamun'un mezarı sadece bir keşif değil, insanlığın ölümsüzlüğe duyduğu inancın sessiz bir tanığıdır.